Komutanım, <laughs> benim bir düğünü burada yapar mıyız? Sen önce seninle evlenecek cesaretle bir kız bul da. <laughs> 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 komutanım, biz biraz daha eğlenceye devam edebilir miyiz? <laughs> tamam, iki saat daha devam edin ama sonra ortalığı toplayın. Elbette siz komutanım. Komutanım! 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 Vedat, devre koş! Komutanım! komutanım. Oh, Arif abi, Ar Arif abi, sarsma. Sarsma, ben arkaya sıçayım. Bir de ha hava alsın biraz. Açılın. Melek! Çabuk! Çabuk! Vedat dur! Babamı acıtıyorsun, ne olur! Yetiş Melek, çabuk! Ne oldu? Bilmiyoruz komutanım düştü kaldı. Komutanım. Komutanım beni duyuyor musunuz komutanım? Levent Üstey benim. Ne oldu? Nesi var? Hemen hastaneye götürmemiz lazım. Önemli bir şey yok değil mi? Ya duracağız ambulans çağırsanız da hemen. Hadi koşsanız hemen. Hadi. Dayanın komutanım dayanın. Ya kardeşim bassana gaza. Daha hızlı gitmiyor mu bu araba? Vedat sakin ol. Aç gözlerini. Merak etmeyin komutanım. Yanınızdayız. oldu lan öyle? Abi bilmiyorum ya, anlamadım. Dağ gibi adam devrildi. Kalp mi acaba? Yok be abi. Ha çok genç ya. Bizim bir arkadaş vardı böyle genç yaşta, 26 yaşında. Kalpten gitti. Senin ağzının ortasını bir çakarım şimdi. Fırtına Levent o. En fazla yorgun düşmüştür. Tamam şu tamam. Arkadaş yeni, kötü niyetimden demedi. Hepimiz üzgünüz Kadri. Sakin ol. Komutanım bir haber var mı? Ya hastaneye bile varmamışlardır. Ne haberi? Komutanım bizi de haberdar edersiniz değil mi? Ederim arkadaşlar, ederim. Yalnız sizden tek bir ricam var. Lütfen bir haylazlık yapmadan oturun bir kenarda. Emredersiniz komutanım. Komutan, Levent Üsteğmen'i görmeye ne zaman gidebiliriz? Bilmiyorum. Yarın çarşı izni olanlar gider gidebilirler. Ya biz? Bilmiyorum arkadaşlar, bilmiyorum. Sonra konuşuruz. Neredeyse ağlayacaktı. <laughs> Eyvallah. Ee, ne edeceğiz bu uşaklar? Dua edelim bence. Hamza gerçekten arıza ya. Yolda gül gül öldürdü beni. Ya görsen kıza neler söyledi. Ay şunlardan bir kurtulayım da gidip bir şeyler içelim ha. Melek. Ne oldu? Yine o postacı Ferit Efendi ile mi atıştınız yoksa? Deniz. Hı. Levent. Rahatsızlandı. Ne demek rahatsızlandı? Ee, Nerede şimdi? Hastaneye... Ya Deniz dur bekle. E, bu kurşunun bu kurşunun burada ne işi var? Bir açıklama yapmadılar komutan, Biz de bekliyoruz. Niye hala bir açıklama yapmadılar? Tamam Deniz. Ya bütün tetikleri yapsınlar ondan sonra yapacaklardır açıklamayı. Merak etme. İnşallah durumu ciddi değildir. Denizciğim Levent Süleyman çok güçlü biri. Merak etme iyileşecek. Komutan, geliyor. Komutanım nesi varmış? Durumu maalesef çok ciddi. Vücudundaki kurşun hayatını tehdit ediyor. Ne kurşunu? Ben de bilmiyorum. Sağlık kayıtlarında da yok. Ee, ama omuriliğe yakın bir yerde bir kurşun var. Uzun süredir orada olduğunu tespit ettik. Vücut içinde ilerliyor. E çıkarın o zaman o kurşunu. Vedat. Peki komutanım o kurşunun alınması mümkün değil mi? Almasını alırız ama. Ama ne? Kurşun omuriliğe çok yakın. Bu şekilde yaşamasına imkan yap. Buna karşın ameliyatı da çok riskli olacak. Hayatını kaybetme ya da sakat kalma riskinden söz ediyorum.